Sevgili arıcılar merhabalar, ben Celil Çetin. Son zamanlarda gerek işte Telegram grubumuzda gerek Facebook gruplarında arıcı arkadaşların ikinci el kovan aradığını görüyorum ya da başka ikinci el ürünler. Maalesef bizim ülkemizde çok kirli bir çevrede arıcılık yapıyoruz. İşte bu kovanlarda nösema, kireç hastalığı, taş hastalığı, efendime söyleyeyim Amerikan ve Avrupa yavru çürüklüğü gibi arıcılık açısından çok tehlikeli hastalıkların çok yaygın olduğunu görüyoruz. Yani devletin bir ilimizde yaptığı bir araştırmada %6 Amerikan yavru çürüklüğünü gördükten sonra araştırmayı yayınlamamaya karar verdiklerini biliyorum. Yani Amerikan yavru çürüklüğünün bile bu kadar yaygın olduğu bir durumda ikinci el kovan satın almanın ne kadar riskli olduğunu özellikle belirtmek istiyorum. Onun için yani küçük maliyetlerden kaçarak daha büyük maliyetlere katlanmamanız için ikinci el arı ekipmanlarına girmeyin. Yani ha şöyle olabilir, bir bal sağım makinesi, bal deneme makinesi çok iyi dezenfekte etmek şartıyla, iyi yıkanmak şartıyla alınabilir. Ama bir kovandan mesela bir Amerikan yavru çürüğünün mikrobu 35 senede çıkmıyor. Dolayısıyla Amerikan yavru çürüklüğü olan bir kovan aldığınız zaman ne yaparsanız yapın onu arınıza taşımış oluyorsunuz. Yani böyle riskleri üstlenmemek adına ikinci el arı ekipmanlarından mümkün olduğu kadar ne yapıyoruz? Uzak duruyoruz. Ha bir şekilde biz bu arı ekipmanlarını aldık. Bunları ne yapabiliriz? Bunları arıcılar Türkiye'de genelde yakarak dezenfekte etmeye çalışıyor. Yani yaktığınız zaman bu mikropların çoğunu ne yapamazsınız? Yok edemezsiniz. Belli bir noktaya kadar başarılı olabilir ama belli bir noktadan sonra başarılı olamaz. Bunun için özellikle de Avrupa'da ve ülkemizde kullanılan bakanlık onaylı kaliteli dezenfektanlar var. Mutlaka biz kullanılan kendi kovanlarınızı işte kıştan çıktıktan sonra ya da dışarıdan bir ekipman aldığınız zaman mutlaka bu bakanlık onaylı dezenfektanlarla onaylamanızı öneriyoruz. Nedir bunlar mesela? Bizi hep söylüyorum. Bizi 5 litrelik ya da 1 litrelik halinde piyasada bulunabiliyor. Zaten bu Alman lisanslı Türkiye'de üretilen ve ozon olarak yani oksijen olarak çok zenginleştirilmiş bir arı dezenfektanı hem kovanda hem arıda hem petekte hem de böyle diğer arı ekipmanlarında eldiven gibi maske gibi arı ekipmanlarında kullanabiliyoruz. Bu etkili bir dezenfektandır. Ama sadece kovan ve arı ekipmanları dezenfekte edecekseniz bunun için Hovasan öneririm. Özellikle Avrupa'da çok yaygın. Zaten Belçika menşeli bir ürün. Bu da hidrojen peroksit etkili. 20 litre suya katıyorsunuz. Ondan sonra bunu işte kovan olsun, işte bu mum alınmış çerçeveler olsun. Bunu batırıp çıkarttıktan sonra bir gün güneşte bekletiyorsunuz. Ve yani Amerikan yavru çürüğü hariç olmak üzere diğer çoğu mikropları öldürüyor. Kovanınızı tertemiz hale getiriyor. Bunları mutlaka kullanmanızı öneririm. Bir tane yerli ürün var ama ona şu anda tam üzerine bir çalışma yapmadığım için şu anda önermek istemiyorum. Bizi'yi şöyle kullanabilirsiniz.
Bu aldığınız ürünü 1'e 4 oranında suyla çoğaltın. Mesela 1 litre bizi 4 litre su gibi. Bunları da sprey şeklinde arıya, muma, çerçeveye, kovana, işte eldivendi, maske hepsine kullanabilirsiniz. Kesinlikle arıya zarar vermez. Arının uçuş deliklerine kullanabilirsiniz. Sıcak havalarda da yani haftada bir ya da 15 günde bir arının üzerine sıkmanızda kesinlikle bir zarar yoktur. İyi de gelir. Bizin içerisinde binde bir oranında sodyum hipoklorit var. Diğerleri tamamen böyle zenginleştirilmiş, ozondan oluşan, balda ve mumda kalıntı bırakmayan bir ürün. Tekrar söyleyeyim, Alman lisansıyla ülkemizde üretilen bir ürün. Özellikle onu söyleyeyim. Huvasan'da etken maddesi hidrojen peroksit. Bunlar da özellikle kovanla, sadece kovanı dezenfekte edecekseniz ya da işte çerçeveyi dezenfekte edecek, el demirini dezenfekte edecekseniz mutlaka Huvasan'ı öneriyorum. Bunu da sıcak havalarda yapıyoruz. Yani güneşli havalarda. Önce sulandırıyoruz o üzerindeki tarifine uygun olarak. Sonra kovanlarımızın üzerine büyük bu şeyler falan ilaç pompalarıyla falan yapabilirsiniz. Güzelce çimdirdikten sonra karışımla bir gün güneşte tutup ondan sonra kullanılır hale getirebiliyorsunuz. Bunları özellikle hatırlatmak istedim. Çünkü arıcılarımıza baktığımız zaman bu tür bir ilk başta yani videonun başındaki saydığım hastalıklardan çok zarar gören arkadaşlar var. Özellikle acem arıcıların çok yaptığı, sıkıştırmıyorlar arıları. Üşümeye bağlı yavru çürüklükleri, Avrupa yavru çürüğü, efendime söyleyeyim nösema gibi arıların bağışıklık sisteminin çökmesine bağlı olan hastalıklarla çok karşılaşıyorlar. Bunları da kovanları iyi dezenfekte etmezseniz bu hastalık yayılır. Zaten hep şunu söylüyoruz. Biz bunların aslında hepsini koruyucu hekimlik tedbirleri çerçevesinde öneriyoruz. O da şudur, yani sloganımız neydi? Daha önce de konuşmuştuk. Her zaman korumak tedavi etmekten çok çok daha ucuz bir yöntemdir. Bunu hatırlatmak istedim. Ben bütün arıcılarımıza hayırlı sezonlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.